İnananların daha önce kendilerine kitap verilip de uzun zamanın geçmesiyle kalpleri katılaşanlar gibi olmamaları için, Allah'ı ve ondan gelen gerçeği anmak için kalplerinin ürperme zamanı gelmedi mi? Onların çoğu yoldan çıkmış kimselerdir. Bilin ki Allah, ölmüş olan toprağa hayat vermektedir. Biz düşünmeniz için size ayetlerimizi açıklamış bulunuyoruz. Sadaka veren erkeklerle sadaka veren kadınlara ve Allah'a güzel bir borç verenlere verdiklerinin karşılığı kat kat ödenecektir. Onlar için çok değerli bir ödül de olacaktır. Allah'a ve elçilerine inananlar, işte onlar, Rableri katında dosdoğru olan ve tanıklık yapan kimselerdir. Onların ödülleri ve nurları olacaktır. İnkar edenler ve ayetlerimizi yalanlayanlar, onlar da cehennemlik olanlardır. Bilin ki dünya hayatı ancak bir oyun, eğlence, bir süs, aranızda övünme ve daha çok mal ve çocuk sahibi olma yarışından ibarettir. Tıpkı bir yağmur gibi ki, onun bitirdiği bitkiler çiftçilerin hoşuna gider. Sonra da kurumaya yüz tutar. Öyle ki sen onun sapsarı olduğunu görürsün. En sonunda da çerçöp olup gider. Ahirette ise ya çetin bir azap, ya Allah'tan bir bağışlanma ve rıza vardır. Dünya hayatı aldatıcı yararlanmadan başka bir şey değildir. Öyleyse siz Rabbinizden bir bağışlanmaya, genişliği gökle yerin genişliği kadar olan ve Allah'a ve elçilerine inananlar için hazırlanmış bulunan cennete ulaşmak üzere birbirinizle yarışın. İşte bu Allah'ın lütfu olup onu dilediğine verir. Allah gerçekten büyük lütuf sahibidir.